Kerim Frei. Tosic. Necip topla çıkıyor. Oğuzhan. Kerim Frei. Üstüne gitti rakibinin Kerim Frei. Tekrar Kerim Frei. Şut pozisyonunda Kerim vurdu, savunmadan döndü. Emrullah. Serdar baskı arttırdı Beşiktaş. Tamamen rakip alana yerleşti şu anda. Oğuzhan da geliyorlar. Oğuzhan'ın pası. Cenk Tosun. Daha öncesinde Oğuzhan'a yapılan müdahale sert ve serbest vuruşu verdi maçın hakemi.
1461 takımı hücum bölgesine geldiği zaman, yani ikinci bölgede eğer isabetli pası kullanabilse daha çok pozisyon yakalayabiliyor ama final paslarında kullanamadığı için gol pozisyonu yakalayabilir. Net pozisyonları var ama o final pasını bir türlü yapamadılar.
Maçtaki ilk kart çıktı bu arada. Hamza sarı kart görüyor. 1461 Trabzon'da. Hamza Gür, o da kupanın başarılı isimlerinden biri. 3 golü 2 asisti var. Geride kalan maçlarda Hamza Gür'ün burada sarı kartı gördü.
İyi bir oyuncu.
Şimdi tehlikeli olabilecek bir noktadan Beşiktaş serbest vuruş kazandı. Hamza'nın sarı kart gördüğü pozisyonda tekrar ekranlarınıza geldi. Topun başında Quaresma. Savunmadan Pedro Franco da çıktı ileriye. Necip'le birlikte. Quaresma. Quaresma ortayı yaptı. Arka direğe doğru Necip çevirdi, bir vuruş kalecide kaldı.